Gidiyor adamın birisi oraya. Yani sırf işte sosyal medya etkileşimim olsun, orada ben oynarım her türlü, işte bir yere kadar kendi PR'ımı yaparım. Ya bunlar benim umurumda değil. Açıkçası yarışmayı izlediğimde o heyecan içimde var mı yok mu onu çok sorguladım. Gerçekten var. Ben Merve Aydın'ın şampiyon olmasını çok isterim. Çünkü hak ediyor. Bazı insanlar nasıldır biliyor musunuz? Bakteri gibidir. Sadece rahatsız eder. Yani hani bir şeyi gerçek anlamda göremez. Mesela bakıyorum orada Poyraz'la yine tartışıyorlar. Kendisi baştan aşağı steroid doluyken adama diyor ki steroid kullanıyorsun. Bunu net bir şekilde söylüyorum. Sevmem. Hayatımda hiçbir zaman yanımda gezdirebileceğim bir adam değil.
Milliyet.com.tr'den herkese merhabalar. Bu hafta yanımda Adem Kılıçcı var konuğum. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Evet, biz hoş geldik aslında.
<laughs>
<laughs> Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Her şeyden önce iyi, başarılı, huzurlu, sağlıklı bir yıl diliyorum. Sana ve tüm ekibine.
İnşallah.
İnşallah biz de bundan faydalanırız yani. Bizim için de öyle geçer.
Umarım. Ben de tekrar mutlu yıllar dileyerek başlayayım.
Teşekkürler sana da.
Valla biz aslında bir yıl oldu. Daha önce bir araya geldik röportaj yapalı.
Evet.
Bu bir yılda neler değişti hayatında, onunla başlamak istiyorum.
Bir yılda neler değişti hayatımda? Yani açıkçası çok fazla bir şey değişmedi. Dünyanın değiştiğini gördüm bu bir yılda. İnsanların değiştiğini gördüm. Kötülüğün çok daha fazla baskın hale gelip dünyayı sömürdüğünü gördüm ki zaten belki de vardı, biz bunu fark edememişiz ama özellikle 2023'te bir şeylerin ters gittiğini gördüm. Sağlık anlamında inanılmaz problemler, inanılmaz yani kendimizi hastalıktan kurtaramadık hiçbir şekilde. Yani bir önümüze bakabilmek için böyle gerçekten fırsat bulamadık. Ama tabii önemli olan bu zorluğun içinde zaten var olabilmek. Çok şükür atlattık 2023'ü. 2024'ten büyük beklentilerimiz var ama tabii umudumuz ne kadar onu bilmiyorum. Biraz da aslında umut insanın kendi elindedir. Bakalım işte çalışacağız. Şimdi bizim için yeni bir yıl bir başlangıç olması gerekiyor. Ben de kafamda bazı şeyler var tabii ki, onları zamanla hayata geçirmeyi düşünüyorum.
Adem Kılıçcı deyince hep böyle işte kupalar, şampiyonluklar, hep başarı geliyor aklıma.
Ve başarısızlıklarım da var.
Merak ediyorum hani,
Başarılarımdan daha çok başarısızlıklarım var. Ama hani Michael Jordan'ın bir sözü vardır. Hani ben kaybede kaybede, hep ata ata, kaçıra kaçıra aslında kaçırmamayı öğrendim. Yani gerçekten hayat çok büyük bir talim yani kaybede kaybede öğreniyorsun bir şeyleri. Yani kazançlarımı açıkçası onlara borçluyum. Yani çünkü başladığın noktayla geldiğin noktayı değerlendirdiğinde gerçekten insan başarılı olup olmadığını anlıyor zaten.
peki bugüne kadar ne var mesela aklına gelen Adem Kılıççı'nın başaramadığı?
Yani benim başaramadığım, ya tek başıma kaldığım şeylerden ziyade tek başıma odaklandığım birçok şeyi başarmışımdır aslında. Ya yanımdaki, ya yakınımdaki, ya dostum, ya arkadaşım, yani sevdiğin, hayatın içine aldığın insanların genelde başarısızlıklarımda çok büyük bir emeği olmuştur. Yani güven duygusuyla hareket edip belki de hani bunu birçok kişi açıkçası belki saflık olarak da görebilir ama İnsanın olduğu yerde her zaman bir engel vardır yani. İnsanın olduğu yerde her zaman bir engel olduğu için de ben de başarısızlıklarımı hem kendime, kendi tercihlerime hem de yanlış kişilerle yol yürümeme bağlıyorum açıkçası.
Sen ailene de çok düşkün birisin. Ailen de hep destek olan bir aile. Sen de onlarla hiçbir zaman böyle bağını koparmayan, hep hani görüyorum yani sosyal medyada da olsun, her daim böyle hep yanında yani anne, baba, ailene düşkün birisin.
Aileye düşkün olmama gibi bir şey olamaz zaten. Yani bunu mesela bana insanlar bir artı olarak anlattığında ya gerçekten babanız kim olursa olsun, aileniz kim olursa olsun, yani sonuçta seni var eden bir insan hatalar yapar. Şimdi biz mesela şu anki halimizde babamızın bazı kararlarını belki de hani çok geçmiş, işte tarihi geçmiş kararlar olarak görebiliyoruz. Bu gayet normal bir şey. Bizim çocuklarımız da bizim kararlarımızı öyle görecekler. Yani bizde böyle bir Türk ulusunda, daha doğrusu bizim ülkemizde böyle bir beğenmeme duygusu var. Ne arkadaşını beğeniyorsun, ne aileni beğeniyorsun, ne dostunu beğeniyorsun, ne başarılı olanı beğeniyorsun. Hep bir eleştirisel bir şeyiz. Hepimiz ailemizde problemler yaşadık, hepimiz travmalar yaşadık ama aile olabilmek zaten bu travmaların üstünden kalkmak, bu travmaların üstüne çıkmak demek. Yani ben çok zor şeyler yaşadım ailemde. Yani yeri geldi kızdım, yeri geldi öfkelendim ama aileyi sevmekten başka bir şey yapamazsınız. Yani onlar senin çekirdek kadron. Yani seni bu dünyada birinci amacın olması lazım yani. Hem kendi kuracağın aile, yani hem de kendi var olduğun aile.
Sen bir de balık burcusun.
Evet, balık burcuyum.
Taşıyor musun burcunun özelliklerini?
Çok belli etmem. Yani sosyal hayatımda çok balık burcuymuşum gibi belli etmem. Yükselenim koç. Belki koçun daha aktif olduğu bir sosyal ilişkim vardır ya da kararlarımı kendim. Çünkü koç biraz daha şeycidir, korumacıdır. Yani biraz daha duvarlarını sağlam örer. Hani benim bir tarafta örülü bir duvarım varken o duvarın içinde de duygusal bir insan var. Yani onu biliyorum ben kendim.
Sen hani dışarıdan daha aslında sert gözüküyorsun ama bence içten içe de daha bir duygusal tarafın var yani.
Tabii ki olmalı zaten. <laughs> Duygu herkeste var. <laughs> Ama balık burçlarında fazlasıyla var. Yani bunu ben bizzat deneyimleyerek öğrendim.
Senin bir röportajında da bir açıklaman vardı. Her insan kendi hayatının aktörüdür demiştin. Merak ediyorum, Adem Kılıçcı'nın hayatı bir film olsa adı ve türü ne olurdu?
Umut ve mücadele. Yani bir umut hikayesi olabilirdi benim.
Hep bir mücadeleyle mi geçti? Neden mücadele?
Evet, hep bir mücadeleyle geçti. İnsanlarla mücadele, kendinle mücadele. En büyük mücadelem kendimleydi. En iyi versiyonumu yaratmak için elimden gelen her şeyi yaptım. Çok çalıştım, çok çabaladım. Bazen aşırı çalışma ve yanlış insanlarla çalışmaktan dolayı bunun bedellerini de ödedim. İşte süre antrenörler yaşadım, sakatlıklar yaşadım. Bunların altından kalkabilmek için başarısızlıklar yaşadım. Bunların altından kalkabilmek için daha doğru, daha fazla çalışmam gerekti. Yani hep böyle geçti hayatım. Yani o yüzden ama hep bir umudum vardı. Şunu yapacağım, bunu yapacağım, bunu yapacağım dediğim birçok şeyleri, ana temaları aslında yaptım. Sadece onun süs dediğimiz şey, yani o en son o süsü koyarsın ya üzerine, onları bazen yapamadım. Finallerde, spor hayatımda da her zaman böyle bir şanssızlıklarım vardı yani. Finallerde ya çok iyi oynardım, bir şekilde bir yanlış bir şey olurdu, maçı kaybederdim, yanlış kararlar verilirdi. Bazen gerçekten oynayamazdım, kaybederdim. Ama ya genelde birçok şeyi başardım yani. Öyle diyebilirim.
Şimdi biraz da Survivor'a dönmek istiyorum. Survivor konuşmazsam olmaz şimdi burada. Survivor All Star başladı ama gözler seni aradı.
Evet.
Ne yalan söyleyelim.
Çok mesajı geliyor, evet.
<laughs>
<laughs> Yani inanılmaz derecede şu anda, yani mesela bir şey paylaşıyorum ben. Hani ya boş ver bunu abi diyor, sen niye gelmedin diyor.
Neden gelmedi? Evet, ben sorayım o zaman, onlara tercüman olayım.
<laughs> Yani çünkü çok
Neden orada yoksun? Çünkü teklif geldiğini de biliyorum. Neden biz bu sene Adem'i göremedik?
teklif geldi. 5 kere görüştük ama olmadı yani. Bir şey zaten ben açıkçası kendisiyle de konuştum, Acun abiyle. Bu yıl hazır hissetmiyorum psikolojik olarak. Hem 2023'ün yaşattığı travmalar bendeki sabır mekanizmasını orada çok fazla koruyamamamı sağlayabilir dedim. Bir de açıkçası her zaman söylüyorum ben, insan hazır olduğu mücadelelere girmeli. Hazır olmadığı mücadelelere hazırlanmak için çabalamalı. Ben hazır olmadığımı düşünüyorum. Hem psikolojik olarak hem de antrenman olarak, hazırlanma olarak. Şimdi çünkü şöyle düşünüyorum ben. Yani şimdi gidiyor adamın birisi oraya. Yani sırf işte sosyal medya etkileşimim olsun, orada ben oynarım her türlü, işte bir yere kadar kendi PR'ımı yaparım. Ya bunlar benim umurumda değil. Yani ben bir yere gittiğim zaman hedefe odaklanırım. Yani şampiyon olabilir miyim, olamaz mıyım? Yani bunu yapabilir miyim? Buna hazır mıyım? Çalıştım mı? Çabaladım mı? Psikolojik olarak hazır mıyım? Bunları değerlendiririm ben. Değerlendirmelerim bana açıkçası bunların hepsinde eksi olduğumu, yani şu anda hazır olmadığımı düşündürdü. Benim açıkçası niyetim zaten şeydi. Ben çalışayım, çabalayayım.
Kendimi hazır istediğim seneye belki olabilir diye düşünmüştüm. Çünkü bu yıl açıkçası biraz hayallerim de var. Kafamda yapmam gereken projeler var. O projeleri hayata geçirmek için uzun bir zamanım var. Yani şimdi seyirci olarak devam ediyorum yani. İzliyorum, orada güzel kardeşlerim var. Merve özellikle çok başarılı. İyi bir başlangıç yaptı. Sahra'nın kondisyonu iyi mesela ama atışlarda biraz sanırım sorun yaşıyorlar. Birçok arkadaşım var, işte orada sevdiğim insanlar var. İçine girecek, sonradan dahil olacak arkadaşlarım da var. Yani şu anda bir seyirci olarak takip ediyorum.
O zaman bizi izleyenlere de aslında bir buradan aslında müjdeyi verebiliriz. Seneye yani kesin hayır diye bakmıyorsun.
Yok, yok, yok. Hayır diye bakmıyorum ama seneye olabilir. Yani şöyle bir şey, ben açıkçası yarışmayı izlediğimde o heyecan içimde var mı yok mu onu çok sorguladım.
Olabilir.
Gerçekten var. Ve izlediğim zaman açıkçası hatta şu an bile gitsen <laughs> sen her türlü üstesinden gelirdin de dedirtiyor bazı gördüğüm şeyler ama yine de gerek yok diyor, dedim yani. Yine de ne gerek var, boş ver. Sonuçta geçmiş gitmiş bir konu ya. Bu saatten sonra yani zaten oraya gidemem. Çağırsalar da gitmem.
Bir daha hiç asla gitmem deyip gidenler için ne düşünüyorsun?
Ben de bunu diyenlerden birisiyim yani.
<laughs> Evet, senle de geçen röportajımızda gitmem demiştin.
<laughs> Yani ben de bunu diyenlerden birisiyim yani.
Evet.
Ya şimdi insan hani derler ya, etmem dersin edersin, yapmam dersin yaparsın, küsmem dersin küsersin.
Yaparsın.
Yani hayat sana her şeyi yaptırıyor. Yeter ki o içindeki ateş sönmesin. Yani ya bir de olayı şöyle değerlendirmek lazım. Ha bu yalan söyledi, gitmem dedi gitti deyip de bir insanı yargılamak bence başarısız insanlar bunu yapar. Yani eleştirisel, pesimist, hayatında hiçbir şey edinememiş insanlar böyle şeyleri değerlendirir. Ben o insan oraya gittikten sonra ne yaptı ona bakarım mesela. Gerçekten gittikten sonra ne yaptı, nasıl ilerledi, nerelere geldi, ne anlattı, insanlara ne mesaj verdi, mücadeleyi nasıl yaptı. Bunlar benim için daha önemli şeyler. Yani gitmem dedin gittin, işte bilmem sen döneksin, işte lafında durmadın. Ya delikanlılık bunlar değil arkadaşlar. Ya delikanlılığın ne olduğunu, liderliğin ne olduğunu bilmeyen insanlar maalesef günümüzde bize liderlikten ve delikanlılıktan bahsediyor. Yani o yüzden ben bunları çok sorgulamıyorum.
Az evvel söyledin aslında biraz ama kimleri favori görüyorsun diyecektim ya da kimin şampiyon olmasını istersin mesela diye.
Ben Merve Aydın'ın şampiyon olmasını çok isterim.
Merve.
Çünkü hak ediyor. 2015'te de açıkçası bence çok büyük bir şanssızlık yaşadı. Kesinlikle şampiyon olacağını düşünüyorduk.
Şimdi Turabi de yarışıyor bu seneki yarışmacılar arasında. Senin de bir atışmanız oldu Turabi ile daha önce. Bir gerilim oldu.
Benim bir atışmam olmadı. O Amerika'dan paralel evrenden genelde bana bir şeyler yazdı, çizdi. Şimdi bazı insanlar nasıldır biliyor musunuz? Bakteri gibidir.
Sadece rahatsız eder. Yani hani bir şeyi gerçek anlamda göremez. Mesela bakıyorum orada Poyraz'la yine tartışıyorlar. Kendisi baştan aşağı steroid doluyken adama diyor ki steroid kullanıyorsun. Yani bu ne biliyor musun? Sendeki eksiklik aslında. Kendi yaptığın şeyi başka birine yaftalıyorsun. Yani ya nereden biliyorsun? Çocuğu daha yeni gördün. Yani fiziği yapmış diye ya ayrıca kullanabilir. Bundan sana ne? Sen kullanmıyor musun? Yani bunu delikanlı bir şekilde söyleyecek kadar da yürek de yok. Şimdi bir insanla mücadele ederken bir adam sana IQ'suyla, EQ'suyla cevap veriyor. Seninle çok cool bir şekilde konuşuyor. Ha, seni aşağıladığını düşünüyorsan eğer sen de ona göre bir cevap verirsin ama kalkıp sen şunu yaptın, sen bunu yaptın, sen bunu yaptın demekten ziyade biz senin neler yaptığını bilmiyor muyuz? Yani biz senin neler yaptığını bilsek, yani anlatsak, yani şu anda Türkiye'nin içine çıkamazsın. O yüzden bazı insanlar saldırganlaşarak kendilerini savunuyorlar. Yani saldırganlaşma, bekle sorun sana gelsin. Sorun sana geldiğinde gereken cevabı verirsin. Yani ben şunu söylüyorum her zaman. İyi bir yarışmacı. Her zaman söylerim. Sevmem. Bunu net bir şekilde söylüyorum. Sevmem. Hayatımda hiçbir zaman yanımda gezdirebileceğim bir adam değil. Sevmem de. Sevenleri var. Onunla aynı gemide yürüyenler var. Benzer kuşları var. Zaten onlarla beraber mutlu. Ben de benzer kuşlarımla mutluyum. Kaybedeceğini düşündüğü zaman bazen insanlar hemen böyle bir tutunacak bir şey ararlar. Ben yenilmemeliyim. Niye? Sen kimsin ya? Yenileceksin. Herkes yeniliyor bu hayatta. Yani yenilmeyen bir insan mı var? Ya dediğim gibi yani iyi bir yarışmacı ama benim için her zaman Survivor'da kötü bir başrol. Başrol ama kötü bir başrol. Yani saldırgan bir başrol, kötü bir başrol ve açıkçası adalet ve merhamet mekanizması kurnazlığının altında, kurnazlık daha fazla ileride. Çünkü başarıya odaklı insanlar biraz daha başarmak için her yol mübahtır yolunu denerler. Ama ya dediğim gibi ya benim yan yana yarışabileceğim bir yarışmacı bu yıl değildi. Yani psikolojik olarak ona hazır değilim açıkçası. Çünkü ben kendimi biliyorum yani sabır mekanizmamın ne kadar oldu onu da eğitmen lazım. Sabır mekanizmanı da eğitmen lazım biraz. O yüzden yani onunla yan yana yarışmak, yüz yüze bakmak, o enerjiyi almak istemediğim için de zaten istemedim onunla aynı ortamda olmayı. Ama performans olarak da hazır değildim. Yani bir de bunu hak ettiğimi kendim düşünmedim. Bunu net bir şekilde söylüyorum. Bakın belki gidip oraya şampiyon da olabilirdim. Bu potansiyel var bende. Ama yani bunu hak ettiğimi düşünmedim.
Turabi sence peki finali görür mü bu sene? Şimdi SMS olmayacak çünkü bu sene sırf performans.
Görebilir. Görebilir.
Turabi de başarılı bir yarışmacı.
Görebilir tabii ki oradaki favorilerden bir tanesi. Görebilir yani bu gözle görünen bir şey zaten. <laughs> Şu anki kadroda zaten o kadar çok iyi bir performans şeyi yok yani. 3-4 tane iyi adam var bence. İşte Oge da iyi çalışmış. Poyraz çalışmış ama bence daha hala tamamen odaklanamadı.
Tam bir şekilde kilitlenememiş. Çünkü Turabi'yi yarışmanın daha önünde tutuyormuş gibi geliyor. Yani böyle kişisel bir rekabete dönüştürme gibi görüyorum ben. Yani bir psikolojik bir savaş var aralarında. O psikolojik savaşı eğer galip bir şekilde atlatırsa, kendine bir şekilde odaklanırsa bence daha çok başarılı olabileceğini düşünüyorum. Özgür var. Yaşlı ama hazır bir Özgür. Çok da yaşlı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Performansı da gayet iyi. Nefise çok iyi. Nagihan şu aralar durgun. Çünkü Nagihan genelde yarışmanın en başında hep öyle olur. Böyle kilolu gider. Böyle iri yarı böyle. Böyle gider. <laughs> Sonra birden sonlara doğru incelir, böyle tam bir atlet olur. Yani nasıl ayarlıyorsa onu da bilmiyorum. Yani ben mesela <laughs> yapamıyorum bunu bir şekilde. Hep ben eriyorum, bitiyorum mesela. Damlacan iyi çalıştı mesela ama Damlacan da benim gibi o da bir menisküs ameliyatı yaşadı gitti. Seda'nın iyi çalıştığını düşünüyorum ama atışlarda, yani atış ayarlarını tamamen yaparsa Seda'nın da final görebileceğini düşünüyorum kadınlarda. Var yani yedeklerden de girip iddialı olacak birkaç kişi var. Ama dediğim gibi benim gönlüm sevdiklerimden yana, sevdiğim insanlar, iyi olduğunu düşündüğüm, kalbinin iyi olduğunu düşündüğüm insanların başarılı olmasını istiyorum.
Adem, bir de son zamanlarda Survivor eski yarışmacılarının biraz Acun Ilıcalı'yla gerginlik, yani Acun Ilıcalı'ya olan sözlerini daha doğrusu gördük. Sert eleştirilerini gördük diyeyim. Serkay'dan sonra şimdi en son Batuhan'ın bazı açıklamaları oldu. Biraz da sert oldu. Neler düşünüyorsun bununla ilgili?
Ya Batuhan'ın düşüncesi ne diyeyim yani. Batuhan öyle düşünüyorsa öyledir. <laughs> Yani şimdi şöyle bir şey var. Bazen biz de onu yapıyoruz. Yani biz de bazen her şeyi söyleyebilme şeyinde, cüretinde bulunabiliyoruz. Ya bu normal bir şey yani, güç dengesiyle alakalı bir şey. Yani sonuçta parasını vermek çok fazla bir şey. Para mevzusu biraz değişik bir şey. Yani o bence samimiyetten de doğan bir şey. Yani ben mesela Acun abiyle çok farklı şeyler konuşuyorum bazen. Yani sanki bazen benimle arkadaş gibi konuşuyor. Bazen sırdaş gibi konuşuyor. Bazen bir patron gibi konuşuyor. Çünkü yerine göre davranmayı bilen bir insan. Ama tabii ki yani sonuçta Acun Ilıcalı da bu ülkede bir marka. Bazen istediği şekilde konuşabiliyor ama yani şimdi sen de istediğin şekilde konuşabiliyorsun. Ben de konuşabiliyorum. Ben Acun abinin yüzüne karşı da konuşuyorum bunu. Adam gayet düzgün bir şekilde beni dinledi. Hatta sinirlendi, kızdı da. Ama yani anlayışlı bir adam aslında. Yani sadece sen ona çok fazla art niyetli yaklaşmaman lazım. Yani şimdi Ben de bir şey yaptığımda sen işte bilerek şunu yaptın, oğlumu şöyle yaptın, işte bunu yaptın, bunu yaptın tarzı bir konuşulduğunda doğal olarak o da hani insanların tepkisini alıyor ki zaten 2022 sezonu hala daha unutulamadı maalesef.
Evet.
Yani hala daha unutulamadı. Yani keşke böyle tarihten silinse gitse o sezon da artık şu an günümüze odaklansak. Batuhan'ın düşünceleri, saygı duyuyorum, ne diyeyim.
Biraz vefa duygusuyla da ilgili değil mi? Hani biraz da
Ya vefalı olduğunu düşünüyorum ya. Vefa başka bir şey ya. Vefa çok daha başka bir şey. Yani biz Survivor'a çok şey kattık. Batuhan da çok şey kattı. Ben de çok şey kattım. Yani bunu bizzat Acun abinin kendisi yüzüme karşı söyledi. Sen dedi Survivor'ın dedi iyi başrolüsün dedi. Yani birçok başrol var dedi. Sen dedi iyi başrolüsün dedi Survivor'ın. İyi karakter başrolüsün dedi. Ve dedi Survivor'a çok büyük emekler verdiniz sizler dedi. Sizler var ettiniz dedi Survivor'ı. Level atlatan da sizlersiniz. Ama Survivor da bize bir şeyler kattı. Yani hem Survivor bize level atlattı hem de biz Survivor'a level atlattık. Yani bu win-win işi. Yani kimse burada büyük bir emek verip de emeğinin karşılığını almadı değil. Benim kadar orada kimse koşmadı ona bakarsan. Benim kadar çok kimse mücadele etmedi. Herkes mücadele ediyor ama yani şimdi ben kalkıp en çok ben mücadele ettim diyemem. Ama ben çok mücadele ettiğimi biliyorum. Yani şimdi ben kalkıp kimseyle mücadele, bir de mücadeleler şeydir yani kişiye göre değişir, senin kapasitene göre değişir. Yani herkesin elinden geldiğince mücadele etmesi gerekiyordu ve verdi. Biz limitlerimizi zorlayan adamlarız. Yani biz spor hayatımızda da hep öyleydik. Benim 9 tane ameliyat var vücudumda. Hep aşırı çalışmaktan, aşırı zorlamaktan, aşırı hırstan, aşırı mücadeleden, yanlış antrenman metotlarından. Yani biz doğruları yanlış yapa yapa öğrendik. Şimdi Survivor'da böyle bir vefa varsa bize de vefaya göre biz de vefayı hak ediyoruz. Survivor da vefayı hak ediyor. Acun abi de vefayı hak ediyor. Çünkü gerçekten bizim hayatlarımıza dokundu mu dokundu.
senin için ne ifade ediyor Acun Ilıcalı?
Benim için Acun abi neyi ifade ediyor? Gücü ifade ediyor. Yani başarıyı ifade ediyor. Hayallerini gerçekleştiren bir adamı ifade ediyor. İnsanlara yön veren, liderlik yapan bir insanı ifade ediyor. Tabii ki her insanın hataları olur. Acun abi melek değil. Acun abi illaki hata yapabilir. Kendisi de söylüyor zaten. Arkadaşlar biz de insanız sizin gibi. Biz de hata yapabiliriz. Ama yani şimdi ne iyi bir insan. Ben seviyorum Acun abiyi. Ben yani her zaman onun başarısına hayranlığım vardı yani. Ben de hayalleri olan bir adamım. Onun yüzüne karşı da söyledim dedim. Sen de hayallerini zamanında bir gün gerçekleştiren bir insansın. Benim de bir takım hayallerim var. Bu hayallerimi gerçekleştirmem için biraz mühlet istiyorum dedim sadece.
Peki ne o hayaller? Şimdi bundan sonra Adem Kılıçcı'nın hedefleri, hayalleri neler?
Ya bir kere hayatımı da yeni bir başlangıç yaptım. Yeni bir başlangıç yapıp başlangıcı sürdürmek istiyorum. İşim çok şükür güzel bir işim var. Hayatım yolunda. Herhangi bir sıkıntım yok. İşimle alakalı bir takım bazı projelerim var. Yani spor sektörüyle alakalı. Organizatörlük yapacağım. Güzel görüşmeler yapıyoruz. Güzel görüşmeler sonucunda güzel büyük organizasyonlar, boks organizasyonları yapıp yani kalitesini arttırmak istiyorum bu işin. Yani çünkü yapan insanlar maalesef biraz eleştiriye tabi tutuluyorlar. Bu işi biraz daha kaliteli yapmak için tabii ki televizyon değil de sinema ile alakalı bir projem var. O projeyi şimdi çok fazla dinlendirmek istemiyorum ama bir hikaye, ya gerçek bir hikayeden oluşan ve gerçekten güzel bir hikaye hayalim var. Onu inşallah gerçekleştirebilirsek zaten göreceksiniz. Onun yanı sıra ailemle alakalı, kendimle alakalı başka şeylerim var, hayallerim var tabii ki.
Tam onu soracaktım şimdi. Survivor'dan sonra oyunculuk, işte ekran önü deneyimleri de çok görüyoruz yarışmacılarda. Sana da eminim çok teklif geldi. Oyunculuk düşünüyor mu mesela Adem?
Ya oyunculuk bir zamanlar düşündüm Beste.
Ekran önü.
Gittim eğitim de aldım. İyi de gidiyordu eğitimlerim, gayet güzeldi. Hocalarım da bana mesela çok iyisin falan diyorlardı. Sonrasında biraz soğudum. Yanlış insanlarla dedim ya işte kaybede kaybede. Mesela bir kaybediş hikayesi yani mesela. 3 tane projeye girdik ama dediğim gibi şimdi herkes topçu, herkes oyuncu, herkes artist, herkes jön olmak istediği için herkes de yapımcı olmak istiyor. Yani inşaat firması olan ya da elinde biraz parası olan adam hemen ben yapımcı olacağım diyor. Yani biraz yanlış insanlarla yol yürüdüğümüz için ama en azından ben yolun başında anladım onu. Direkt resti çektim çıktım. Teaserlarım çekildi yani. Onun yanı sıra birkaç projeyle görüştüm. İşte bir tarihi işe girecektim. Eğitim aldırdılar hatta. Kılıç falan, at, kılıç bunların eğitimlerini aldırdık. Sonra o iş de olmadı. Biraz açıkçası ben biraz çok fazla böyle bir işin oyunculuğu da böyle şey bir ana meslek olarak görmedim. Oyunculuk benim için hep bir hobiydi. Yani bir gideyim, bakayım yapabileceğim mi, yapamayacağım mı? Yapabileceğimi biliyorum. İşte o yüzden de en azından hem yapımcı hem oyuncu olarak böyle bir proje hayalim var. Bakalım. İnşallah.
Vallahi inşallah biz de izleriz. Merak ediyoruz.
İnşallah. İnşallah.
<laughs> Seneye o zaman artık tekrar seneye mi bir araya geliriz bilmiyorum.
Artık ritüel oldu galiba bize.
<laughs> Rutine döndü aynen her sene.
Rutine döndü. <laughs> Her sene bir sohbet edeceğiz.
Evet.
<laughs>
Yeni yıldan beklentin ne? Onu da sorayım kaparken.
Yeni yıldan beklentim gerçekten Ya aslında biraz duygusal bir beklentim var. Çünkü açıkçası biraz dünyanın değiştiğini düşünüyorum. Yani güç dengelerinin değiştiğini düşünüyorum. Bu dengelerin inşallah biraz da iyi insanların elinde olmasını diliyorum. İyiliğin biraz daha yayılmasını, duyarlılığın biraz daha yayılmasını istiyorum. Saygının, hoşgörünün, başarısızlığın başarıyı gölgelemediği bir yıl düşünüyorum, hayal ediyorum. Kendimle alakalı da güzel hayallerim var. Ama tabii ne kadar olur, ne kadar olmaz bilmiyorum ama şu anda açıkçası pek umutlu değilim diyebilirim. Yani şu an kendi alanımı koruma çabası içindeyim açıkçası.
Bence seneye daha farklı şeyler konuşacağız o zaman.
İnşallah düzeliriz.
Öyle hissediyorum.
İnşallah. İnşallah.
Çok teşekkür ederim. Vallahi çok keyifli bir sohbetti.
Ben teşekkür ederim.
Yeniden görüşmek üzere o halde.
Görüşürüz. Sağ ol. Teşekkürler.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Yeniden görüşmek üzere.